Sizlerle birlikte korkutma challenge yapacağız. Neco'yu korkutacağız. Şu taraftan geliyor arkadaşlar. Çok sessiz olmamız lazım. Şimdi duyabilir çünkü. Bak bu çığlık maskesini bunun içine giyineceğim. Bunu yüzüme giyineceğim. Bunu da üstüne örteceğim. Yere bayılacağım arkadaşlar. Muhammed şuradan gizlice çekecek. Neco görmeyecek onu. Sonra kalkıp onu kovalayacağım. Videoyu kapatıyorum şu an, bayılacağım. Açacağım birazdan.
Ben ağzım yerimde tövbe estağfurullah bismillahirrahmanirrahim. Şey, iyi misin? Hey, iyi misin?
Arkadaşlar şimdi bunu korkutacağız. Arkadaşlar korkunç oldu mu? Kamera sence oldu mu? Gel, gel. Arkadaşlar şimdi kovalayacağım onu arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlıyorum. İyi çek. Kameranı iyi çek. Arkadaşlar şimdi bakın. Şimdi ben 2 dakika videoyu durduracağım. Hemen geri geleceğim arkadaşlar. Şunları bir ayarlayacağım. O şu an gitti. Büyük ihtimal birazdan gelir. Kapatıyorum. Bye. Neco geliyor şu taraftan. İleriden bayağı bir uzakta. Gördüm. Şimdi ben şu tarafa saklanacağım arkadaşlar. Şu an biriyle konuşuyor. Ben şuradaki büyük arabanın içine gireceğim. O bu taraftan geliyorken arkadaşlar ben onu korkutacağım. Böyle oradan çıkacağım. Bu bu taraftan gidecek. Sonra o otomatikman bizim kapıya saklanacak kesin. Bir kapıya saklanır umarım. Çünkü buradan eve geri dönmek şey yapacak. Eymenlerin kapısına da saklanabilir. O sıra saklanınca ben şu Enes'lerin kapısının oradan çıkacağım. Onun önüne kovalayacağım onu bizim kapıya doğru. Başlayalım. Arkadaşlar. Arkamda. Durdurdun değil mi? Evet, Muhammed.
Neco'yu korkutacağız. Neco şimdi çağırdık ve birazdan geleceğini söyledi. Şimdi bu taraftan gelecek büyük ihtimal, evi o tarafta. Şimdi o bu taraftan geldiğinde korkutacağız. Saat 12 arkadaşlar ve gecenin yarısı, fena korkacak. Yani o taraftan gelecek ve ben şuradan saklanıp çıkacağım. Kameraman sen iyi çek. Sen iyi çekersin zaten. Sonra o taraftan geldiğinde biz şey yapacağız. Kameraman oradan çekecek arkadaşlar. Siyah arabanın oradan. Sonra ben çıkacağım oradan. Oradan çıktığımda bakın tam şuradan. Şu arabanın oradan. Bu arabanın içinden çıkacağım arkadaşlar. Ve çok harika olacak neredeyse. Fena korkacak arkadaşlar. Şimdi Neco'nun gelmesi... O geliyor geliyor geliyor. Çabuk yerini al, yerini al, yerini al. Durdur videoyu.
Ben de bekliyorum. Ben nerede? Dışarıdayım mı?
Şimdi arkadaşlar tekrar korkutacağız. O illaki o taraftan gelecek. Ve ben şimdi videoyu durduracağım. Yerimi alacağım. O gitti şu an ileri doğru. Eve doğru bu tarafa döndüğünde korkutacağız. Hadi bakalım başlayacağız.
Korktum artık eve gideyim ya. Korktum.